Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Size <laughs> telefon tanıtacağız. Şimdi telefonumuz Samsung A51. Gördüğünüz gibi arkası böyle, açmıştım zaten şuradan. Şimdi açıyoruz arkadaşlar, bakalım. Evet, telefon böyle arkadaşlar. Nasıl alacağım? Böyle alacağım. Evet, şöyle bırakalım. Öncelikle içindekilere bakalım arkadaşlar. Bu ne lan? Heh. İşte burada kulaklık arkadaşlar. <laughs> Yani kulaklığı biliyorsunuz zaten. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Kulaklık çıkmıyor. Lan kulaklık çıksana. Arkadaşlar. Ha, kulaklık işte. Dandik kulaklığımız. Her zaman buymuş zaten, ben biliyorum. Sonra bir tane şey var işte arkadaşlar. Kabloyu nesine bakacaksın ya, kablo işte. Sonra bu da şarj ama niye siyah anlamadım. Normalde şey oluyordu ya. Bu da 15 wattlık mı neydi la? Bu da öyle bir şey arkadaşlar. Bu da kutu. Ha, bir de kağıt var arkadaşlar. Kağıdı nasıl alacağız onu da bilmiyorum. Şöyle. Bu ne oğlum, bu nasıl bir kağıt böyle? Böyle bir kağıtmış arkadaşlar. Şimdi bakın, bu telle sim kartını yapacaksın. Bu da telefon arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 4 kamerası var arkadaşlar. 128 GB. Gerçekten mükemmel bir telefon diyebiliriz. Herkes izlediğiniz için yani incelemesini sonra isterseniz yaparız zaten de. Nasıl, neyi inceleyeceksin oğlum, internette var zaten. Bak.